Söyleyeceğim bir saniye.
Kaçarsan sırtına saplanan hançeri göremezsin.
Buna bir anda atlamadık mı ya? Ne diyorsunuz?
Kaçarsan sırtına saplanan
Yapmayalım mı bir yavşaklık ya?
Yok yok, yapma yapma.
hançeri göremezsin.
<laughs>
Hadi hayatını yaşa. Hala fırsatın varken.
Yalnız buraya totem lazım ha. <laughs> Totem at totem.
Nasıl riskiydi ya. Adamın kuşuna tutamadım.
Adamsın. O da maviden başlamış o zaman. Yok, kırmızıdan da başlamış olabilir. İçeriye göre mi bilmiyorum ama. Pek iyi olmadı galiba. Oo.
Ben örnek almam, örnek olurum.
Ben bunun mavisine gidiyorum.
Ya bu Yasuo ile bir takasa girdik.
Biliyorum kaybettin ama ben bunun mavisini çalarsam çok tatlı olur kanka.
Galiba.
Çocuğa bak, çocuk hala kuşlarda bir de. Ben bunu mavisini alıp çıkıp direkt sana geliyorum. Bu mecburen buraya gelmek zorunda kalacak. Tek sıkıntı W'm 10 saniye var. 5 kaldı.
Beni tutkum taşıyor, hırsım dolup taşıyor.
Atla istiyorsan.
Evet.
Ay görmedim kanka. Vallahi atladığımda gördüm.
Hiç sorun değil abi.
Beklediğin hızlı gelebilir topa. Haberin olsun. Aynen burada eleman. Eleman burada. Buraya totem attı.
Şöhret benim peşimde koş. Metal benlik değil ama sizin de alıcınız.
Vallahi geliyorum ama yetişebilir miyim oraya bilmiyorum.
Öldüm kanka ya. Şu çocuk geri döndü kanka.
Bu ağlamayı değil bana, rakiplerime sakla.
Ona devam edersen uğrarım. Hortum var yanlış görmediysem. Ama bunu dövelim kanka. Devam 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 devam. Çok iyi.
Sahte dostum olacağına gerçek insanım ol.
Vallahi hiçbir şeyim yok.
Sıkıntı yok. Karasat almaya çalışıyorum. Giremez bize. Farmlarını tuttum. Orada artık ben hiçbir şey yapamam kanka. Bilmiyorum, çok az. W'm de yok maalesef. Oynamadı eleman.
Ama Viego kuşlarında galiba.
Aa, Viego burada.
Ya
Tamam, şimdi ben ona beklemediği bir şey daha yapacağım hemen.
Ulan ne kadar fark et.
Onun ormanına gidiyorum.
O bu Yampiri'yi deneyecek.
Yampiri almıştır ya çoktan.
Allah. Ha, beni görmedi.
Ya.
Ulti atmayı denedi bana. Geri yürüdü.
Ama yardım edin beyler. Geliyorum işaret attınız bana siz. Rica ediyorum yani. Bir de geliyorum. Ama ultim yok.
Tüm gözler üstümde.
Amma plate aldı lavuk ya.
Geldim.
Anladım abi.
Çok tatlı oldu.
Beni dinle. Yalan yok dilimde.
Kurçuk kesiyor herhalde. Hadi bakalım.
Yok, burada burada eleman. Şey botta o.
Çok güzel.
Çok iyi. Bunlar ejdere girdiler. Ejdere girdiler. Ejdere girdiler. Gel buraya.
Oynuyorum.
Çocuk alacak belli de. Bu çocuk hala 5 level ya. Bunları keselim lütfen.
Ne etti?
Nereye gitti çocuk? Güzel oldu.
Hop.
Çarpma var ya, 5 saniye falan vardı. Mal gibi ejdere vurdum. Çocuğa vurabilirdim. Dedim acaba onun da yok mudur diye düşündüm ama.
Flash'ı müthiş. Benim Blue'un da abi o herhalde. Blue'una giriyor.
Tamam, ben de onun Blue'ya gidiyorum.
Sözüm size. Karşınızda duvarımı ördüm bile.
Onu orada keserseniz çok tatlı olur. Çok iyisin. Yasuo geliyor.
Ne yaptı o? Cehennem ateşinde yaktı beni lavuk.
Bittin. Kim rakiplerin de.
162 gold verdi çocuk. Yani neyse, çok geri kaldı o çocuk. Abi ben ne yapsam? Kanka sen buna ping atıyorsun ama ben bence hiçlikleri alayım ya. Zaten o çocuk basit. Objektif alalım. Çocuklar zaten 3 tane şey aldılar.
Diyorlar da yetişir miyim acaba?
Ben hemen geleceğim ama oraya. Tek sıkıntı benim ultim yok ona. Haberin olsun. Bunu aldığım gibi geliyorum. Senin ultin var. Ona herhalde öyle standarsın.
İtersen de alırız burayı.
Çok kötü oynadım burayı.
Yasuo geldi ya bana.
Bomba gibi geliyor.
W'm 2 saniye var. Attım şöyle. Biliyordum böyle yapacağını.
Uy.
Kule takladığı için bundan dolayı vurdu da.
Yaver değil şansım. Ama hep var tarzım.
Korkuttum şöyle bunları.
Zaten flash'ı yok.
Neyin var ki dünya sahtelikten başka?
Viego'nun burada olduğunu biliyorum. Viego burada. Viego burada. Viego burada. Bilerek sanki hala geliyormuşum gibi yaptım.
Evet.
Viego bottaydı kanka. Görünmedi. Buraya girdi. Buradan gitse de görünecek. Buradan gitse de görünecek. Daha gitmedi. Base atmış olabilir. En iyi ihtimal.
Bu mahallem için.
Ama ben hani şeyin infosunu falan da veriyorum yani. O adamın orada sesini falan atıyorum ama siz bilirsiniz beyler.
Aldım bunu ben.
Bunun için kör olmamak lazım.
Hadi bakalım. Zordan kaçmam, bırakmam.
Yasuo yine yok. Bilmiyorum.
Şimdi bak.
Kuleyi açayım.
Hedef birde.
Eline sağlık.
Yürüyorum buraya ama. Ah be oğlum atmasam var ya. Hem vadide hem top açıyorlar. Bir tık topu fenasal saldım gibi oldu ben ama. Gelsene buradan Nautilus var.
Aha, en gıcık olduğum gün.
Burada bu adam hala ama ya. Saldım orayı. Set de geldi oğlum. Çık çık. Çocuğun haritası yok galiba.
Başarıya çabalamam bu yüzden. Ne haber?
Ben bilerek çıktım oradan. Nautilus geldi.
İstersen grubu topla, hepimiz. Ben bu Kanka ayakkabılar kirlenmesin yalnız.
Geldim buraya biliyor musun?
Hey bana bak. Kekeleme.
Çok güzel oynadın lan Lucian. Mükemmelsin. Çok güzel. Bu da tilt kanka. Okey. Abi benim hiçbir şeyim yok. Giremedim oraya. Girdim oraya. Girdim oraya. Yapma onu ya.
Ay.
Ultim yok. Ultime bir saniye. Onu almaya çalışma işte. Gerizekalı bebe.
Ben yokum orada.
Ama şu çocuk ölseydi kanka ya. Benim. Ta var ya bir canla attı biliyor musun o W'yu ya. W'su mu oluyor artık bilmiyorum da. 4'te 4 mü attım? Ne oldu benim? Aa. Şu müziği çok güzel yaptılar ya vallahi. Kestikçe müzik veriyor ya. Bom, bom.
Tek varlığın paraysa senden fakiri yok.
Vallahi şeyim yok. Çarpım yok zaten de.
Hangi gerçeklikteyiz önce onu anlayın.
Gelirim gelirim. Sadece şunu da alacağım. Şuraya atarsam var ya biz bunları keseriz aslında. Şu öldü çocuk.
Ben örnek almam, örnek olurum. Elleşme.
Oha oğlum ne vurdum. Çok güzel ultiydi bu arada. Klip al chat. Chat'te bir siz varsınız.
Gelişmiş yok.
<laughs> Keşke, keşke olsa klip. Alacak birileri daha.
Evet. Babam burada ne onarmam lazım? Ya şimdi şöhret benim peşimde.
Ananı sikeyim, atlayamadım yerim amına.
Şuradan yine nasıl geçemedim ya. Şaka mı?
Tüh.
Çocuğa dokundum. Şuradan gitseydik keşke tüh.
Sıradaki gelsin.
Sil baştan.
Bay bay. Adam böyle döndürmezler.
Sahte dostum olacağına gerçek düşmanım olsun.
Şaka yapma ya. Sattım mı seni, öldün zaten ya. Tüh. <laughs> Satsam orada da güzel bir klip çıkabilir. <laughs> Bay bay.
Abi oynadık orayı bu arada, geldim.
Oo, fuck man. İnanılmaz iğrenç bir flash geldi Viego'dan. Burada var birileri. Set oynarız ya. Set zaten düşük.
Yıkılmam ben. Ayaktayım.
Ulti basayım. Güzel, o da bende kaldı. Güzel topluyoruz. Açmayalım ya. Açalım mı? Çok mu şey?
Bence açalım abi ya.
Burnum havada sanma. Ayağım yere basıyor. Kekeleme.
Baron gidebiliriz.
Ben bu basamakları tek tek
Kestik bunu. Ah.
Bence hiç gerek yok.
çıktım.
Yasuo güzel oynadı orayı.
Ne mi? Ya şimdi bak. Müziğin boş beleş değil. Hayatın ta kendisi.
Ya Nautilus ölme be oğlum orada. Ölüyor musun yoksa?
<laughs> Enteresan.
Beni dinle. Yalan yok dilimde.
Kanka benim bir item daha bitti. Geldim oraya, ben de koşuyorum.
Kavga varsa
Ah lan, tam diyecektim ki penta patlar mı acaba benim bir tane?
Değil. Benim diyordum.
Patlatamadık pentayı.
Yaşıyorum bu hayatı.
Çok iyi oyundu. Elinize sağlık. YouTube izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.